Denizher, Nisan'ı otelden kovacak mı? Çünkü o belgeleri imzalamayı reddetti. Eşref, sonunda Nisan'a aşkını itiraf edecek mi? Ve Kadir ile Denizher'in gizli sırrı nihayet ortaya mı çıkacak? Eşref Rüya artık sadece bir aşk hikayesi değil. Kaderin, gerçeğin ve intikamın savaşı haline geldi. Her karakter kendi sessizliğinin, kendi günahının yükü altında eziliyor. Eşref geçmişiyle, düşmanlarıyla ve kendi vicdanıyla savaşıyor. Onun aşkı artık Nisan için hem bir ışık, hem de karanlık. Nisan'ın inadı ve dürüstlüğü, Denizher'in gururunu incitti. Bu sadece bir imza meselesi değil, bütün bir zalim düzene karşı sessiz bir isyan. Denizher'in öfkesi artık sınır tanımıyor. O Nisan'ı sadece kovmak değil, onun kalbini kırmak, onu yok etmek istiyor. Bir zamanlar gölgesi olan Kadir ise şimdi kendi fırsatını kolluyor. Korkusu kadar hırsı da büyük. İkisi arasındaki bağ artık çatırdamaya başladı. Bu sırada Eşref, aşk ile intikam arasında yürüdüğü yolda geri dönülmez bir noktaya geldi. Rus mafyasından arabasını geri almaya çalışırken, kader ona geçmişin kapılarını aralayacak. Hızır Baba'nın gizemli varlığı artık saklanamayacak. Eşref sonunda öğrenecek ki o yaşlı adam bir yabancı değil, babasıyla aynı kandan geliyor. Bu gerçek, Eşref'in bütün dünyasını sarsacak. Artık o sadece bir aşık değil, geçmişin hesabını sormaya hazır bir savaşçı. Onun sevgisi, Nisan için hem sığınak hem de tehlike. Nisan biliyor ki Eşref'e yakın olmak Denizher'in gazabını davet etmek demek. Ama ondan uzak kalmak da mümkün değil. Bu duygusal fırtınanın ortasında Eşref sonunda itiraf edecek. Ben sensiz yaşayamam, Nisan. Gerekirse dünya yansın. Ama bu itiraf onu yeni bir savaşın içine sürükleyecek. Denizher artık sessiz kalmayacak. Elinde Eşref'in geçmişini silah gibi kullanabileceği güç var. Kadir, kendi kurtuluşu için Eşref'e gizli belgeleri sunacak. Denizher'i yok edebilecek kanıtlar. Ama Eşref'i de tehlikeye sokacak belgeler. Ve Hızır Baba'nın sırrı açığa çıktığında her ilişki, her söz, her hayal kum taneleri gibi dağılacak. Bu bölüm, Eşref Rüya dizisini yeni bir döneme taşıyacak. Artık aşk suç olacak. Ve suç, aşkın bahanesi. Yorumlarda yazın. Sizce ilk hangi sır açığa çıkacak? Eşref, Nisan'ı kurtarabilecek mi? Yoksa bu aşk, ikisini de yok mu edecek? Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki fragman ilk siz izleyin. Hoşça kalın. Ve unutmayın, bazı hikayeler sadece izlenmez. Kalbin derinliklerinde hissedilir.